Merhaba efendim. Sevimli ve ibretli yolculuğumuzun dördüncü günündeyiz. Semboller hikayesi Mantıku't Tayr'da Hikmet ve İrfan timsali Hüdhüd önderliğindeki kuşlar taifesi, padişahları Simurg'u yani Hakikat Sultanı'nı bulmak için yola koyuldular. İlk fire aşkı ve vecdi sembolize eden bülbülden geldi. Hüdhüd onu tekdir edip bir hikaye anlatmaya başladı. Dördüncü bölüm. Bir yoksulun padişahın kızına aşkı. Zamanın birinde bir padişahın yüzü aydan daha aydın, güzel bir kızı vardı. Kızı bir gören aşık oluyor, kendini kaybediyordu. Yanağı kafur gibi bembeyazdı o güzelin, saçlarıysa misk gibi simsiyah. Bu dilber bir gün bahçede gezinirken tesadüfen oradan fakir bir derviş geçti. Dervişin elinde bir ekmekçinin acıyıp verdiği yarım somun ekmek vardı. O ay yüzlü dilberi görünce ekmeği elinden düşüverdi. Kızsa yoksul dervişe gülerek geçti gitti. Dervişin elinde yarım bir ekmek, bedeninde yarım bir can vardı. Kızın gülüşüyle bir anda ikisini de kaybediverdi. Artık ne gecesi ne gündüzü vardı. Yanıp yakılmaktan, ağlamaktan söz söyleyecek, iş yapacak hali kalmıyordu. Derviş bu aşkı tam yedi yıl çekti. Yedi yıl kızın mahallesindeki köpeklerle yatıp kalktı, derdini onlara anlattı. Kızın yakınları da rahatsız olmuşlardı yoksuldan. Onu bir gece öldürmeye karar verdiler. Kız gizlice yoksul dervişi çağırdı. Elde edemeyeceğin bir şey için kapımda boşuna bekleme. Canına kastedecekler. Durma, kaç, dedi. Derviş, benim gibi binlerce aşığın canı senin cemaline feda olsun. Ben canımı seni ilk gördüğümde kaybetmişim. Demek beni haksız yere öldürecekler. Bari şu soruma cevap ver. Madem bana hiç acımayacaktın, neden bana o zaman gülmüştün? Kız, ah hünersiz adam, senin hiçbir şeyden haberin yok. Sana neden güldüm biliyor musun? Gülünecek bir suratın var. Görünce insanın gülesi geliyor. Ama yüzüne gülmek, sana yüz vermek de hataymış, dedi ve dervişin önünden rüzgar gibi çekildi gitti. Zaten ne olduysa bir hiçten ibaret değil mi? Bülbülden sonra yemyeşil elbisesi, boynunda altın gerdanlığıyla tatlı dilli Dudu çıka geldi. Dudu tatlı tatlı söz söylemeye başladı. Taş yürekli insanlar benim gibi güzel bir kuşu tutup kafeslerde hapsediyorlar. Oysa ben kuşların Hızır'ıyım. O yüzden yeşiller giyindim. Belki ben de Hızır'ın içtiği abı hayattan içerim diye ümit ederim. Simurg'a varmaya benim takatim yetmez. Geri dönmektir niyetim. Bana bir içimlik abı hayat yeter.
Hüdhüd, akulluktan zerre kadar nasibi olmayan kuş. Bil ki canını vermeyen kişi er değildir. Can verirsin de sevgiliye kavuşursun. Can bu işe yarar. Ab-ı hayat istiyorsun ama canını da seviyorsun. Bu iş sana göre değil, bir deliden ibaretmişsin yalnız. Canı ne yapacaksın? Er gibi sevgiliye feda et, ver onu sevgiliye dedi. Meczup ve Hızır. Dünyadan elini ayağını çekmiş bir meczuba Hızır, ey işini tamamlamış Allah aşığı, bana dost olmak ister misin dedi. Meczup reddetti bu teklifi. Senin halin benimkine uymaz. Sen kıyamete kadar yaşamak için abı hayat içtin. Bense sevgiliye kavuşmak için canımdan ayrıldım. Sen canını koruma sevdasındasın, bense feda etmek derdindeyim. En iyisi seninle ben tuzaktan kurtulmak için dağılan kuşlar gibi birbirimizden uzak olalım. Ondan sonra kanadının her tüyü binlerce nakışlı, sırmalarla süslü tavus öne geldi. Taze bir gelin gibi cilvelenmeye, tüylerindeki sanatı göstermeye koyuldu. Galp nakışının bezediği tüylerimi gören Çinli ressamların kalemleri ellerinden düşmüştü, dedi. Ama nasıl olduysa kötü bir kaza oldu. Çirkin yılana kanıp dostu olduğum için cennetten sürüldüm. Kuytu bir köşeye atıldım. Şimdi tek dilediğim bir kılavuz çıksın da beni bu karanlık yerden kurtarsın. Bana tekrar cennet yolunu göstersin. Ben sultana ulaşmaya layık bir adam değilim. Kapıcısına erişeyim yeter. Dünyada başka bir isteğim yok. Yüce cennete tekrar kavuşsam kafi. Hüdhüd tavusa dedi ki, ey kendi yanlışı yüzünden yolunu kaybeden, sanki onun yanı ondan iyiymiş gibi padişahtan bir yurt isteyen azgındır. Padişah kapısı engin bir denizdir. Güzelim cennetlerse ancak ondan bir damla olabilirler. Deryaya kavuşmaya gücün yeterken neden bir çiğ tanesiyle yetinmektesin? Tam olanın parçayla buçukla ne işi olur? Can olanın azaya ihtiyacı mı kalır? Ersen tam ol, tümü iste, tümü gör. Sonra bembeyaz elbise giyinmiş, tertemiz sulardan çıkmış kaz topluluktan sıyrıldı. Hüdhüd'ün önüne geldi. Dedi ki, dünyada benim gibi özü temiz, yüzü temiz başka birisi var mı acaba? Her an temizlenmekteyim ben. Adeta seccademi suya sermişim. Hem elbisem temizdir benim, hem de yerim yurdum. Azığım da su, varlığım da. Susuz bir an duramam. Benim de gönlüm dertliydi ama dertlerimi suyla yıkadım, arındım. Buradaysa su yok. İşi suyla olan, alın yazısı suyla yazılan biri sudan nasıl ayrılsın? Bir kıvılcımla bile yanan ateş denizini nasıl geçsin? Kıblesi su olan artık Simurg'a nasıl murad alsın?
Hüdhüd hayret etti kazın bu haline. Suya nasıl bağlanmışsın ki o ateş olmuş, canını yakıp bitirmiş. Suda öyle bir uykuya dalmışsın ki bir damla su gelmiş, senin yüzünün suyunu alıp götürmüş. Su yüzü kararmışlara, kirlenmişlere gerek. Sen de yüzü pislerdensen durma, su ara. Bir meczuba sordular. Şu iki alemin aslı nedir ki bunlarda bunca hayaller, vehimler var? Meczup dedi ki her iki alemde, yukarısı aşağısı aslında bir damla sudan ibaret. Ne var ne de yok. Önce bir damla su yaratıldı, sonra sevgili o damladan göründü. Sudan yaratılan her şey demir gibi sağlam olsa bile baki kalmaz. Demirden sertini bulamazsın alemde. Onun da harcı suyladır. Bak da gör. Suyun durulduğunu gören hiç yok. Peki su üstüne kurulan yapının duracağını kim söyleyebilir? Keklik kırmızı gagası, siyah elbiseleriyle yerinden kalktı. Neşeyle salına salına öne çıktı. Onun da derdi mücevherlerdeydi. Ben mücevher bulabilmek için dağlarda gezerim. Mücevher sevgisi yüreğimi öyle bir yaktı ki içimde ufacık taşlar kan haline geldi. Şimdi küçük taşçıklar yutup gönlümü ateşlere veriyor, sonra da taş üstünde yatıyorum. Böyle dert çeken birinin savaşlara girmesine ne gerek var? Mücevherden başkası sevmeye değmez, gelip geçicidir. Mücevherin saltanatıysa bakidir. Ben dağların delisiyim, bir mücevher eriyim. Dağlarda, tepelerde hep onu arar dururum. Şimdiye kadar da ne ondan daha azizini buldum, ne de daha değerlisini. Simurg'a giden yol çok çetin, benimse ayağım mücevher sevdasıyla bataklığa saplanmış. Hüdhüd de ona dedi ki, ey mücevher gibi rengarenk süslerle bezenmiş keklik. Bu ne dayanıksız bir bina, bu ne sakat mazeret. Mücevher dediğin ne ki? Rengarenk boyanmış bir cisim. Üzerinden rengini aldın mı geriye kupkuru bir taş kalır. Bir taşa kapılanın da ne aklı olur ne de temkini. Boşuna bunca madeni kazıp durma. Sevgilinin çehresini görmekten başka bir şeyi dert edip canını üzme. Ey mücevher arzulayan, gönlünü koyabileceğin bir mücevher ara, onu iste.
Ardından gölgesiyle padişahlara padişahlık bağışlayan Hüma kuşu öne geldi. Ey deniz ve kara kuşları dedi. Ben diğer kuşlardan farklıyım. Yaratılışça yüce yaratıldım. Körpe nefsimi hep aşağılar dururum. Ona daima kemik verdiğim için ruhumu şerrinden, belasından korurum. Bu yüce makama da böylelikle eriştim. Kanadının gölgesi üstüne düşeni padişah yapan bir kuşun büyüklüğünden, gücünden kaçılır mı? Herkesin benim gölgemde oturması lazım ki bir şeyler elde etsin. Padişahlık benim işim, padişahlara padişahlık yapan benim. Asi Simurg nasıl bana beden olur? Hüdhüd şaşırdı Hüma'nın bu kibrine. Ey gururunun esiri olmuş cahil kuş! Sus da milleti kendine daha fazla güldürme. Köpek gibi kemikle geçiniyor, sonra da padişahlıktan bahsediyorsun. Önce kendini kemikten kurtarsaydın ya. Farz et ki padişahlar senin gölgen sayesinde padişah oluyorlar. Ama yarın toprağa girdiklerinde hepsi de padişah olduğuna bin pişman olacak. Acaba padişah olan senin gölgeni görmese hesap gününde başına bu kadar bela gelir miydi? Yanlış yola sapmamış güzel ahlaklı birisi gece rüyasında Sultan Mahmud'u gördü. Ey zamanına iyilik saçan padişah, ebedi yurdunda halin nasıl diye sordu ona. Yürek yarama dokunma, bırak dedi Sultan Mahmud. Burası padişahlık yeri değil, bir avuç çürümüş toprağa padişah mı denir? İlimde padişah denmeye layık biri varsa o da Allah Teala'dır. Sen de beni çağıracaksan aşaşkın diye çağır. Asıl padişah odur. Onun huzurunda bana padişah deme. Sultanlık yalnız ona yaraşır. Keşke dünyadayken sultan olacağıma bir yoksul olsaydım, yerlerde sürünseydim. Keşke tahta çıkacağıma kuyuya düşseydim. Tekrar dünyaya gelebilsem değil sultanlık yapmak, bir hamamda külhancı olur, Külhancı Mahmud diye anılırdım. Şimdi tek isteğim bana gölge yapan hüma kuşunun kolu kanadı kurusun, bir daha kimseye gölge etmesin. Sonra topluluğun önüne Doğan geçti. Beyliğinden, ululuğundan bahsetmeye başladı. Bana lazım olan şey padişahın eli. Onu düşünerek herkese sırtımı çevirdim. Zahitler gibi riyazetler çektim. Edep erkan öğrendim. Olur da bir gün beni padişaha götürürler diye bunlara katlandım. Bana padişahın elinden düşen toz bile yeter. Ben Simurg'u rüyamda bile göremem. Neden boş yere onu arayayım ki?
Ey boş bir sevdaya düşmüş aşık kuş dedi Doğan'a. Bir surete kapılmış gerçekten ne kadar uzaklaşmışsın. Padişah eşi bulunmayan kişiye derler. Vefadan başka bir şey bulunmaz onda. Dünya padişahıysa bir an vefakarlık eder, sonra döner cefada bulunur. Dünya padişahından uzak dur, çünkü o ateşe benzer. Yanına yaklaşanların hayatı kararır, sürekli tehlikede olur. Onun için padişahın yanında uzaklaşın diye bağıran bekçiler gezer. Yani bunlar aslında ey padişaha yakın olan uzaklaş derler. İyi huylu, temiz yürekli bir padişah, gümüş bedenli bir kölesine aşık oldu. Onu öyle severdi ki bir an bile yanından ayırmazdı. Bu padişahın tehlikeli bir de eğlencesi vardı. Bir elmayı hedef yapıp kölenin başına koyar, sonra köşkün bahçesinde atışı bırakana kadar kölenin yüzü kurumuş otlar gibi sapsarı olurdu. Bu durumu bilmeyen biri ona, gül gibi yüzün neden altın gibi sararmış, padişah seni bu kadar sevdiği halde neden yüzün sarı, anlat bana dedi. Köle anlatmaya başladı. Başıma hedef olarak bir elma koyuyor ve karşıma geçip nişan alıyor. Eğer ok bana isabet ederse benim için zaten iyi bir köle değildi. Kölelerimin arasında en kusurlusu oydu der. Yok eğer ok hedefe rastlarsa herkes bu padişahın bahtındandır der, geçer. Bense bu iki dert arasında kıvranıp duruyor, hiç uğruna canımı tehlikeye atıyorum.